Azra. Arkadaşlar şey şu anda o benim ona YouTube kanalımın olduğunu söyledim. Ee, şu anda video çektiğimi bilmiyordur belki ama bir ara görür arkadaşlar. Ben şimdi şu an e, YouTube kanalımın ismini yazıyorum. Elvin Soft. Arkadaşlar Soft'u çok görmüşsünüzdür belki. Arkadaşlar Soft e, sevimli demek. Elvin Soft. Bir daha Elvin yazacağım. Tamam. YouTube ismi yazayım altında da. YouTube ismi YouTube ismi olmadı. Durun bir dakika. Şunu daha iyi yazayım şöyle. Birleşik oluyor o yüzdendir. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi ee, arkadaşlar ben şuradan şimdi bir tane araba çık araba çıkaracağım kanka diyor. Burada olmadı, durun bir dakika. Ben şurada çıkartalım arabamızı. Efendim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada size çok tuhaf bir şey göstereceğim. Bu arada deneyebilirsiniz. Şimdi şöyle deniyoruz. Yaşımı da yazacağım arkadaşlar. E, girelim de. İlk önce bir evimizi alalım. Ondan sonra da yaşımı yazacağım. Arkadaşlar benim yaşımı bazıları biliyordur. sekiz yaşındayım. dokuza girmek üzereyim. Nisan'da gireceğim. Aslında girmek üzereyim de denilemez. Şimdi arkadaşlar ben hemen e, yaşımı yazayım. Aman. E, yaş Yaş sekiz. Yanlış yere girdim. dokuz. Ya niye böyle oluyor?
Tamam. Ee, bu şöyle dursun. Yaşımı da şuraya yazayım. Yaş. Ondan sonra şuraya girecek dokuz. Ama ben niye dokuz yazdım ya? Neyse zaten dokuz yaşına girmek üzereyim. O yüzden bir şey olmaz. Şimdi arabamızı e, park edelim. Aa, niye çalışmıyor ya? Dur belki kilitledik arabayı. He, yanlış yere oturmuşum da o yüzdenmiş. Neyse bir şey yapıyor galiba. İsimde bir hata oldu belki de o yüzden. Şimdi arkadaşlar arabamızı park ediyoruz. Tamam. Eve girelim. Hemen. Açın kapıyı. Aslında benim evimde. Şimdi e, kapımızı kilitleyelim. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa yapıyorum. E, belki de yükleyebilirim. Belki de bir hata olur. Çünkü arkadaşlar uzun videolar çekince YouTube izin vermiyor bana. Rekorderden. Evet arkadaşlar. E, ben bunun ikincisini getireceğim. Belki. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaş şuna bir istek atayım. Hmm. Tamam arkadaşlar ben ona bir istek atayım arkadaşlık. Şuradan hemen. Nerede nerede nerede? Şuradan bir bulalım. Heh. Şu en alta gitmiş. Zeynep'miş ismi galiba. Demin Azra yazmıştı. Ah, kabul etti. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar kayıt durdurup hiçbir şey yapmadım valla. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Daha yeni videolar çekeceğim. E, arkadaşlar biraz sıkıcı oldum biliyorum. Ama eğer nasıl videolar çekmek, nasıl videolar çekeyim söyleyin arkadaşlar. Yorumlar, her zaman yorumları kontrol ediyorum. Bay bay.